Yani açıkçası yapmak istediğim meslekler var, eğilimimin olduğunu düşündüğüm meslekler var. Ama bunları ülkemizin geldiği durumdan ötürü seçmekten korkuyorum. Okumak istediğim bölümü bile maddi olarak düşünmek zorunda kalıyorum, ekonomist.
Pandemiden önce ben kendime düzen oturtmuştum. Gittim yani benim tüm düzen mahvoldu.
Fikir almak için oraya gittim. O da bölümleri saydı bana. Şu puanlar bu olabilir, şu olabilir. Anlattı anlattı. Bölümleri sayıyordu. Rehberlik dedi. Ondan sonra saymaya devam etti. Ben de rehberlik kafamda durdu böyle.
Yani bu sistemden bir değişiklik yapılmasını bekliyorum ama şimdi her sene bir değişiklik oluyor zaten. Ve şu var, şimdi biz öğrenciler olarak hiç başladığımız sistemle devam etmedik. Yani her 2-3 senede bir değişiklik yapıyorlar. Bizim de artık kafamız almıyor yani bunlarla ilgilenmek istemiyoruz.
Benim adım Avin. Yani şimdi bu süreçle ilgili bizi doğru şekilde bilgilendirdiklerini ve yeterli şekilde bilgilendirdiklerini düşünmüyorum. Biz her şeyi internetten öğrendik. Yani tabii ki LGS çalışma programımıza öğretmenler yardım etti ama ben ADS ile girdim okuluma ve bu konuda yeterli bilgilendirilme olmadı. Nasıl bu süreci nasıl geçireceğimizle ilgili bilgilendirme olmadı. Ve bu dönemi okulda geçirmediğimiz için de öğretmenlerimize online olarak yani yüz yüze sorma imkanımız da olmadı. Her şeyi internetten öğrenmek zorunda kaldık. Bu yüzden bizi bayağı sıkıntıya düşürdü açıkçası. Ne yapacağımızı bilmiyorduk. Endişeliydik. Anadolu liselerinin puanlarını çok yükseltmişler ve çoğu liseyi İmam Hatip yapmışlar. Yani ben LGS'ye girmeyi düşünüyordum ama bütün Anadolu liselerinin puanlarını 400'ün üzerine çekmişler. Bu yüzden düzgün Anadolu Lisesi bulamadım. Zaten Fen Lisesi, Sosyal Bilimler Lisesi bizim için bir hayal yani artık. Hal böyle olunca bütün öğrenciler de açıkta kalmamak için İmam Hatip'e, LGS'ye girenler İmam Hatip'e girmeliydi puanını kullanırsa. Bu yüzden herkes ADS'ye yüklendi. Ortalaması da girmek istedi. Kontenjanlar o kadar geniş olmadığı için istediğim liseye giremedim. Aşırı bir şekilde bir zorluk yaşadık, bir curcuna oldu. Yeterli Anadolu Lisesi olduğunu düşünmüyorum. Bütün okulların İmam Hatip olmasından ya mesleki teknik olmasından da aşırı rahatsızım. İstediğim liseye, hak ettiğim liseye gittiğimi düşünmüyorum. Yani 3 senelik emeğim boşa gittiğini düşünüyorum. Yani ne için bu kadar çalıştığımı sorguluyorum gerçekten. Ülkemizin sahip olduğu laiklik anlayışına da aykırı bir olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden benim için biraz kötüydü ve sinirli, öfkeliyim açıkçası sisteme de yani. Puanları düşük olanlar direkt olarak puanın yettiğine geçmek zorunda ve bunlar İmam Hatip Lisesi oldu ve arkadaşlarım İmam Hatip'e gitmek istemiyorlar veya meslek lisesine gitmek istemiyorlar. Çünkü İmam Hatip liselerinde din ağırlıklı ders veriyorlar ve herkes bu din derslerini görmek istemeyebilir doğal olarak.
Ve İmam Hatip liseleri ağırlıkta olduğu için de mecbur kalıyorlar oraya gitmeye. Şu anda bile nakil işlemleriyle uğraşan arkadaşlarım var İmam Hatip'e düştüğü için. Haksızlık yapıldığını düşünüyorum. Öğrencilerin emeklerine haksızlık olduğunu düşünüyorum. Açıkçası yapmak istediğim meslekler var, eğilimimin olduğunu düşündüğüm meslekler var. Ama bunları ülkemizin geldiği durumdan ötürü seçmekten korkuyorum. Okumak istediğim bölümü bile maddi olarak düşünmek zorunda kalıyorum. Mesela muhabirliğe ilgim var ama maaşlarına bakmak zorunda kalıyoruz. Öğretmenlerimiz yıllardan beri meslek seçerken maaşına bakmayın diyorlar ama bu ekonomide böyle bir şey mümkün olmuyor. Tabii ki de kaygım var. Üniversite okuyup bile bir iş bulamayanlar varken, işsizlik bu kadar artmışken ben okul okuyacağım halde endişeliyim. Kaygılarım var, umudum da var ama büyük ihtimalle hayalimdeki, eğer ülke bu şekilde devam ederse hayalimdeki mesleği yapamayacağım. Eğilimin olduğu mesleği yapamayacağım. Maddiyatına göre istediğim mesleği seçeceğim. Ailem de beni belki oraya yönlendirecekler. Bu yüzden kaygılarım var. Umudum yok değil, hala umudum var. Ama kaygılarım daha çok yani.
Ben Uğurcan, 23 yaşındayım. Nevşehir Hacı Bektaş Veli Üniversitesi'nde turist rehberliği bölümü okuyorum. İkinci sınıfım. Üçü uzadı şu an. Ben lisede tesisat bölümü okudum. Bitirdim. Sınıfı ya, mezun olduktan sonra ben ilk üniversite sınavına girdim. Sayısal çıkış olarak görünüyorduk ama sayısal hiçbir dersimiz yoktu. Ondan sonra sınava girdim. Yani ne boru kesme vardı ne kaynak yapma vardı. <laughs> O yüzden bir şeyler yaptım, salladım, çıktım. Ondan sonraki sene biraz çalıştım. Ama kafamda hala bir hedef yoktu. Hedefim yoktu yani. Savrula savrula bir sağ bir sol derken bir şekilde tutturdum. Yani iyi orta derece puan aldım. Dershanenin rehberlik öğretmenine gittim. Sordum işte benim puanım bu, ne yapabilirim? Bölümleri saydı bana, şu puanlar bu olabilir, şu olabilir. Anlattı anlattı. Bölümleri sayıyordu. Rehberlik dedi. Ondan sonra saymaya devam etti. Ben de rehberlik kafamda durdu böyle. Hoşuma gitti. Bir de ben böyle biraz insanlarla içli dışlı olmayı seviyorum böyle. O tarz işleri seviyorum. Tamam hocam dedim, onu yazalım. Yazdık, öyle başladım. Bu şekilde başladı üniversite. Ya geçinilmiyor. <laughs> Ya şimdi yalan söylemiyorum. Hani burs da çıkmadı. Kredi çıktı. Ben de mecbur almak zorundayım. Çünkü uzağa gidiyorum hani ne olur ne olmaz diye. Ya ben burs %100 çıkar diye düşünüyordum. Çünkü 6 kardeşiz. Ailede sadece babam çalışıyor. Öyle çok gelir yüksek bir aile değil. Ben de çıkar diye düşündüm. O yüzden yazıldım bursa da. Bana kredi çıktı. Ya bir evdekilere de sordum hani alsam mı almasam, zaten babamın haberi yoktu aldığımdan. Yoksa annem dedi zaten söyleme dedi, yoksa göndermez bir şey. <laughs> Ben de tamam dedim, gizli gizli onu aldım. Sadece annem biliyordu. Evden de hani 3-5 atıyorlardı bir şeyler. Çok böyle ahım şahım şeyler değildi. Ben bir de yurda da yazıldım, yurt da çıkmadı bana. Öyle de bir şey oldu. Yani ilk defa başıma gelen şeyler. Ben de çok bilmediğim konular bunlar. Burs şöyle yetmiyordu ya. Mesela eve yazıldık. Hani ev tuttuk arkadaşla, iki arkadaş. İşte kira falan filan derken mesela burs yatıyordu.
Akşamı yok. Yani onun dışında ekstra çalışmak zorunda kalıyordum. İşte kafe olur, rehberlik bölümü okuduğum için o Kapadokya bölgesine gelen turistlerle birkaç böyle hani ufak çaplı turlara gidiyorduk. Bir şeyler yapmaya çalışıyorduk. Öyle öyle parayı o şekilde, geçimi o şekilde sağladık. Yani bir de evde kaldığın zaman ev işi oluyor, hani temizlikti, yemekti. Okuldan geldiğin zaman hani ders çalışman gerekirken temizlik yapıyorsun, yemek yapmaya çalışıyorsun, karnını doyurmaya çalışıyorsun o şekilde. Geçinmeye çalışıyorsun, bir yandan da okumaya çalışıyorsun. Çok ikisi aynı anda çok zor gidiyor ama hani imkansız değil ama zor. Burs yetmiyordu ya, çok yetersiz ya. Çok yetersiz. Evet, çok yetersiz. Mesela şu an benim üçe uzadı, bursum yok. Yani kredim yok. Ekstra borcum var. Yani hayatı direkt 22 milyar, 12 milyar borçla başlayacağım. Bilmiyorum. Yani okuduğuma pişmanım. <laughs> Yani ben okurken böyle olacağını düşünmüyordum başta. Bir de ya İstanbul'da da okumak istemedim açıkçası. Hani dedim biraz çıkayım dedim dışarılara. Biraz öğreneyim dedim. Hani hayat sonuçta kolay değil. Onun için biraz da uzağa gittim. Nevşehir'de okudum. Zordu ama güzeldi. Hani nasıl diyeyim? Çok mezun olan arkadaşlarım var. Okuldan mesela bizim sınıftan arkadaşlarım da var. 2 yıllık geldi. Direkt 2 yılda bitirdi gitti. Şu an ne yaptığını sorsam hiçbir şey yapmıyor. Çünkü iş yok. Artı ya ben şöyle düşünüyorum. Ülke kendi öğrencilerine, gençlerine çok değer vermiyor. O yüzden hepsi yurt dışına kaçmak zorunda kalıyor. Çünkü orada daha çok ilgi, değer görüyorlar. Benim de planım şu, yurt dışına çıkacağım. Rehberlik üzerine. İngilizce, yabancı dil, İngilizce, Rusça gördük okulda. O da Rusça da hani okulda öğretildiği kadar. Yani biliyorsunuzdur çok böyle verimli değil dersler. Benim planım şu şartlarda burada yapamam. Çünkü mesela nasıl diyeyim, dediğim gibi aile çok önemli etken. Benim ailem öyle çok varlıklı şey değil. Çünkü benim bir şeyler yapmam lazım. Onun için de yurt dışı mantıklı geliyor. Orada daha az uğraşıp daha fazla kazanabilirsin ama burada çok uğraştığın halde yani kazandığın yetmiyor.
Bu sene liseye giriş sınavına girdim. EBA TV'ye genelde çok bakınmadım. Onun yerine işte YouTube'da ders videoları vesaire onlara ağırlık verdim. EBA'dan daha verim sağladığını düşünüyorum. Ben iyi bir şekilde hazırlandığımı düşünüyorum. Yani elimden geleni yaptım. Liseye giriş sınavında da Anadolu Fen Sosyal Bilimler Liselerine liseye giriş sınavıyla alan okullar genelde işte %10 üstü falan alıyor. %11 en düşüğü %11 yani. En düşük Anadolu Lisesi %11 ile alıyor. Geri kalan öğrencilerin düşünülmediğini düşünüyorum. Yani önem verilmiyor. %12'lik dilime girdim yani. Benim önümde bir soruyla kaçırdığım iki okul var. İki Anadolu Lisesi var. LGS ile alan. Ama ben ADS ile girmek zorunda kaldım. Yani okul ortalamamla girmek zorunda kaldım. Bu sistemden bir değişiklik yapılmasını bekliyorum ama şimdi her sene bir değişiklik oluyor zaten. Ve şu var, şimdi biz öğrenciler olarak hiç başladığımız sistemle devam etmedik. Yani her 2-3 senede bir değişiklik yapıyorlar. Bizim de artık kafamız almıyor yani. Bunlarla ilgilenmek istemiyoruz. Sadece okul eğitimiyle, yani bir dershane, bir özel okul, özel ders almadan veya internetten derslere vesaire odaklanmadan kazanamazlar yani. Çok yani kazanabilirler tabii ki de fazla kişi bunu başaramaz. Okul eğitimi yeterli değil bence. Üniversite sınavında falan da genelde zaten imkan olanlar dershaneye gidiyor ve onlar daha avantajlı oluyor. Buna bir çözüm bulunmalı yani okul eğitiminin daha düzgün bir şekilde ayarlanması gerekiyor. Ve lise konusunda da Havin dediği gibi çok fazla İmam Hatip meslek liseleri var ki yani ülkenin imama mı ihtiyacı var, bilim adamına mı ihtiyacı var, yazılım mühendislerine mi ihtiyacı var, gelişmeye mi ihtiyacı var, yoksa artık yani imama mı ihtiyacı var? Ben yazılım mühendisi olmayı planlıyorum. Yani onu istiyorum. Ama yine kafamda soru işaretleri var yani meslek konusunda henüz emin olamadım. Yazılım mühendisi olursam eğer ve kendimi bir noktaya kadar geliştirebilirsem, evet ülkemi seviyorum ama yani ülkemde de kalmak istiyorum. Ülkemde yaşadım bu süreye kadar. Yeterli değer verilmiyor yani iyi mesleklere. Amerika'da daha yüksek bir maaş miktarı var. Daha çok değer veriliyor. Ama Türkiye'de daha az değer görüyor yani bu meslekler ve işsizlik rakamları falan da ortada. Eğer kendimi geliştirebilirsem ileride böyle farklı ülkelere de gitmeyi düşünüyorum. 80 milyon nüfuslu Türkiye, aradaki farkın daralması gerekiyor. En yüksek kesim ve en alt kesimin arasındaki farkın azalması gerekiyor. Daha orta seviyede kalması gerekiyor ki bu koşulları eşit seviyeye sağlayabilelim yani.
Yani ben eşit ağırlıktan girdim sınava. Pandemiden önce ben kendime düzen oturtmuştum. Diyordum böyle böyle yapacağım, ondan sonra bitecek. Yani benim tüm düzen mahvoldu. Evde de zaten eve girenin çıkanın aklı hesabı yok. Yani çalışamadım daha doğrusu. Yani sınav tarihleri önce bir ileri gitti, sonra geri geldi. O da bir içimde burukluk bıraktı. Yani sonuçta sınava kötü bir moralle girdim. Benim tercihimde yani herkesin de olduğu gibi istediği iş vardı. Ben de ilk başta kararsızdım. Bu tercih dönemine kadar kararsızdım. Şimdi hedefim oldu benim. Yani havacılık yönetimi istiyorum şimdilik. Yani iş bulabilir miyim, bulamaz mıyım? O konuları pek bilmiyorum ama istiyordum, onu hedefliyorum şu an. Öyle.